Herkese merhaba, ben Sena, Eskiz Kulübü'nün başkanıyım. Bugün burada Mini Waffles'ın sponsorluğunda Kendin Yap Waffle Atölyesi ve yirmi dokuz Ekim için Kolaj Atölyesi düzenleyeceğiz. Kendin Yap Waffle Atölyesi'nde kendi waffle'larımızı yapıp süsleyeceğiz. yirmi dokuz Ekim Kolaj Atölyesi'nde ise herkese birer kağıt dağıtıp yirmi dokuz Ekim'le ilgili düşüncelerini, duygularını soyutlayarak anlatmalarını isteyeceğiz. Ondan sonrasında da bu kağıtları birleştirerek bir kolaj oluşturacağız.
Bu soyut mu şimdi? Bu soyut mu? Yeterince soyut bence. Soyutun yakınında uzağından bile geçemez.
Eskiz Kulübü ve bugünkü etkinlik hakkında ne düşünüyorsun? Eğlendin mi? Keyif aldın mı?
Bence gayet keyifliydi. Ee, cumartesi akşamına bir renk, bir eğlence gelmiş oldu. Bu tarz etkinlikler kampüsümüzde bulmak bir tık zor. Genelde kampüste kahvaltı ya da vesaire etkinliklerden ziyade Eskiz Kulübü'nün daha eski etkinliklerine katılmış olarak yani daha çeşitli, daha güzel etkinlikler yaptığınızı belirtmek istiyorum. Ve ayrıyeten çok güzel. Teşekkür ederim.
Elif ve Eda'nın yanındayız. Etkinliğimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Keyif aldınız mı?
Ee, çok keyifliydi. Birden fazla sınıftan arkadaşlarımızla birlikte keyifli vakit geçirdik. Waffle'lar da ayrıyeten çok hoşumuza gitti. Waffle yapmak da çok keyifliydi. Ee, bakalım sonuç ürün olarak neler çıkaracağız. Çok zevk aldım bu etkinlikte, bu kadar.
Waffle yapacağım, hızlı cevap verir misin? <laughs> Etkinliğimize hoş geldin öncelikle. Etkinliğimiz ve Eskiz Kulübü hakkında ne düşünüyorsun?
Gayet güzeldi, eğlendim. Teşekkür ederim. Kulüp de çok iyi. Beğendim.
Evet Fatih, hoş geldin etkinliğimize.
Hoş buldum.
Etkinliğimiz ve kulüp hakkında ne düşünüyorsun?
Öncelikle ben e, burada bir Eskiz Kulübü'nün üyesi değilim. <laughs> Aynı zamanda mimarlığın da bir üyesi değilim. E, biraz dışarıdan geldim, muhbirlik yapıyorum.
Etkinlik bence gayet eğlenceli oldu. Hem bir yandan eskiz yaptık, bir yandan da waffle'ımızı yedik. Ee, çok tatlı bir ortam oluştu. Ee, gelen arkadaşlara hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz katıldığın için. Bilge Su ve Sümeyye'nin yanındayız. Etkinliğimizde kulüp hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, etkinlik çok güzeldi. Waffle yaptık. Ha, eğlenceliydi. Farklı bir aktiviteydi. Bu kadar.
Kuru kuru bir waffle verdiler. Üstüne de çizim yaptı. Hiç hoş değildi.
Ee, görüşmek üzere.